beş soruluk edebiyat denemesine hoş geldiniz. Soru bir. Divan edebiyatında hiciv dendiğinde akla gelen ilk isimdir. Siham-ı Kaza önemli eseridir. Cevabımız Nef'i. İkinci soru. Tanzimat döneminde yazı makinesi lakabıyla anılmıştır. Roman ve hikayeleriyle tanınmıştır. Kimdir bu yazarımız? Cevabımız Ahmet Mithat Efendi. Üçüncü soru. Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu, Bir Ölünün Defteri romanlarıyla tanınmıştır. Batı tarzındaki ilk romanı yazan yazarımızdır. Kimdir bu? Cevabımız Halit Ziya Uşaklıgil. Soru dört. Servet Fünun sanat anlayışını eleştiren ve bir beyanname ile ortaya çıkan ilk edebi topluluğumuz hangisidir? Cevabımız Fecr-i Ati Edebi Topluluğu'dur. Beşinci ve son sorumuz şu. Beş hececilerden biridir. Peri Kızı ile Çoban Hikayesi önemli eseridir. Hangi şairimizden bahsediyoruz? Cevabımız Orhan Seyfi Orhon. Yaptığınız doğruları yorumlara yazabilirsiniz.